İşte Okanları ben yiyorum. Çünkü bunları mancar yiyelim.
Mancar, Safiye sen dibine nereye götürdün?
Boş ver sen onu.
Ben yanlara böyle ettim. Oraya gitmemişler.
İşte bekle, bekle.
Anneler mi gidiyor?
Yok valla.
Dolma koyayım mı size?
Hadi hadi. Dolma boş ver. Çalış sen.
Tamam. Dolma koyayım mı?
2 saat çalışıyorsun.
Ben boşa tutayım.
Eti koydum ben oraya, buldum.
Bari mi koşup götürdün?
Bana et tabağı verecek.
Koydum, koydum ben onları verdim. Verdim. Etleri ben koyuyorum.
Nereye gitti o?
Dur, bırak, boş ver.
Bari mi gitmiyor?
Ne? Bunlar kendi geldi, ayıp oldular diye. Allah Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayram.
Bunların geldi küçük değil.
Olsun, olsun, bir şey yok.
Dayımlar bu sefer ettim ben de.
Çekiyorum.
O da şimdi ayıp oldu dedi. Burayı görevimiz dedi. Yemeği oraya taşımayalım dedi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bayram.
Öyle şey oldu.
Oğlum, vallahi poşet bulamıyorum lan.
O poşete koyuver. Poşetler var şurada. Nurlan onu nereye sokuyor?
Vallahi ben işte onları arıyorum zaten. Heh, buldum lan, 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 lan.
Araya araya buldum. Ben de boşuna topluyorum, yıkıyorum. Yıka. Masadan.
Şimdi kap lazım. Kaplar bitti.
Tamam, tamam, alırız, tamam.